Sınavda bilmediğin kelimeler değil, bildiğini sandığın kelimeler yakar. Metni tek tek çevirirsen tüm şıklar sana doğru gelir. Çünkü bu sınav senin sözlük bilgin değil, kelimenin bağlamını okuyup okuyamadığını test eder. Bugün sözlüğü çöpe atıyoruz. Önümüzde 7 tuzaklı soru var. Kelimeye değil mantığa odaklanacağız. Hazırsan ezberi bırakıp stratejiye geçelim. Burası Choose2Talk. Biz burada klasik İngilizce öğretmenliği oynamıyoruz. Size present perfect tense şudur deyip tahtaya kurallar yazmıyoruz. Çünkü sınavda kurallar değil kararlar kazandırır. Bizim sistemimiz dil öğrenimi üzerine değil, karar verme mekanizması üzerine kuruludur. Bir metne baktığınızda yazarın ne dediğini anlamak yetmez. Yazarın o cümleyi neden o şekilde kurduğunu, kelimeleri neden o sırayla dizdiğini görmeniz gerekir. Bugün yapacağımız 7 soruluk rapid fire yani seri atış çalışmasında Choose2Talk mantığının ne kadar keskin olduğunu göreceksiniz. Çeviri yapmadan sadece yapısal ipuçlarını takip ederek doğru cevaba nasıl nokta atışı yapıldığını kanıtlayacağız. Bugünkü konumuz synonyms in context, yani bağlam içindeki eş anlamlılar. Ama dikkat edin, sözlükte eş anlamlılar demiyorum. Çünkü sözlükte yan yana duran iki kelime paragrafta birbirinin düşmanı olabilir. Bugün odaklanacağımız kelime türü nouns yani isimler. İsimler paragrafın demirbaşlarıdır, öznedir, nesnedir, konunun ta kendisidir. Sorularda göreceksiniz. Bazen instruction kelimesi teaching olur, bazen command olur. Hangisi olacağına sözlük değil, yanındaki cümle karar verir. Bu çalışmada yedi farklı senaryo üzerinden isimlerin nasıl kalıp değiştirdiğini ve doğru eşleşmeyi nasıl bulacağımızı inceleyeceğiz. Hazırsanız ilk sorumuzla başlayalım. Siz de ben soruları çözerken soruyu durdurup ona eşlik edebilirsiniz. Bu fobiyi buraya koydum çünkü instruction'ı sadece talimat sanıp elenenlerin hatasını görmesini istiyorum. Bakalım tuzağa düşecek misin? Hemen analize giriyoruz. Kelimeye değil yapıya bakıyoruz. Bu cümlede çok net bir zıtlık bağlayıcı var. Although. Yapı ne diyor? Performs like a professional, profesyonel gibi çalıyor. Bu pozitif ve yüksek beceri gerektiren bir durum. Peki zıtlık nerede? She has never had any instruction. Normalde birinin profesyonel gibi çalması için neye ihtiyacı var? Bir eğitime, bir öğretmene, bir yönlendirmeye, bir tekniğe.
Yazar kızın bu dış kaynaktan gelen bilgiden yoksun olduğunu söylüyor. Şimdi şıklara bu gözle bakalım. Permission, izin. Birinin piyano çalmak için izne ihtiyacı olması mantıksal bir çerçeve olabilir. Ama profesyonel gibi çalmak ile izin almak arasında bir sebep-sonuç ilişkisi yoktur. İzin almasa zaten o piyanoya dokunamazdı. Burada becerinin kaynağından bahsediyoruz, yetkiden değil. Bağlam dışı. C. Damage, hasar. Hiç hasar almamasına rağmen iyi çalıyor cümlesi anlamsızdır. Hasar ve yetenek arasında although bağlacının taşıyabileceği bir zıtlık kurulamaz. D. Hope, umut. Umudu olmamasına rağmen iyi çalıyor diyebilir miyiz? Belki de bir metinde olurdu. Ama cümlenin sonuna dikkat edin. From a tutor, bir özel hocadan ifadesi var. Umut hocadan alınmaz, bilgi hocadan alınır. B. Teaching, öğretim. İşte kilit burada. From a tutor'in ifadesi bizi doğrudan bu şıkka kilitliyor. Bir hocadan ne alırsınız? Eğitim, öğretim. Instruction burada talimat değil, eğitim süreci anlamında kullanılmış. Yapısal olarak cümleyi tamamlayan tek parça bu. Bu soruyu çözüyoruz çünkü en basit bildiğin kelime bile akademik metinde sana tuzak kurabilir. Stage kelimesi sahne mi yoksa başka bir şey mi? Bu metnin konusu ne? Evolutionary development, evrimsel gelişim. Bu bir süreçtir. Tarihsel, biyolojik ve zaman içinde ilerleyen, adım adım gerçekleşen bir olgudur. Yazar Neanderthal bu sürecin bir parçası olarak konumluyor. Early stage, erken. A. Proof, kanıt. Erken bir kanıt diyebiliriz belki ama cümlenin devamında in the development, gelişimin içinde diyor. Kanıt gelişimin içinde bir parça değildir. Kanıt gelişimi ispatlayan dışsal bir veridir. Kelimenin yönü yanlış. C. Ill, hastalık, kötülük. Evrimsel gelişimde erken bir hastalık, kötülük mantıksızdır. Bilimsel bir tanımdan bahsediyoruz. Etik ya da ahlaki bir yargıdan değil. D. Optimizm, iyimserlik. Neandertal bir duygu durumu değildir. Somut, tarihsel bir varlıktır. İyimserlik soyut bir histir. Ama B'ye baktığımızda phase, evre, aşama, gelişim, süreç, zaman. Bu kavramların hepsi bizi phase kelimesine götürür. Bir sürecin belirli bir dilimini anlatmak için stage ya da phase kullanılır. Yapısal olarak zaman çizelgesine uyan tek kelime budur. Bu soru listede çünkü hukuk metinlerinde hislerin değil somut kavramların kazandığını ispatlamak zorunda. Bağlam neresi? Court, mahkeme ve theft, hırsızlık. Bağlam neresi? Court. Yazar burada çok net bir karşıtlık kuruyor. Beliefs are not enough. İnançlar yetmez. O zaman neye ihtiyaç var? İnancın zıttı olan şeye. İnanç soyuttur, kişiseldir.
Bize somut, herkesce kabul edilen, elle tutulur bir şey lazım. A stage, sahne, aşama. Mahkemede aşamamız var mı diye sorulmaz. Konu bir süreç değil, bir iddia ispatı. Seafood yiyecek. Tamamen bağlam dışı. D. Hopefulness, umutluluk. Yazar zaten inanç yetmez diyor. Umut da bir inanç türüdür, bir duygudur. Duygunun yerine başka bir duygu koyarak sorunu çözemezsiniz. Mahkeme duyguyla çalışmaz. B. Proof, ispat, kanıt. Evidence kelimesi belief kelimesinin tam zıttı olarak konumlanmış. Mahkeme court bağlamı bize doğrudan hukuki ve somut bir kelime buluyor. İspat, inancın yetmediği yerde devreye giren yapısal bir parçadır. Bu soruyu seçtim çünkü kelime bilmesem bile sadece babanın tavrından cevabı bulabileceğini göstermek istiyorum. Durum analizi yapalım. Ortamda general panic, genel panik var. Baba ne yapıyor? Did not share. Bunu paylaşmıyor. Yani babanın duygusal duygusu paniğin zıttı olmak zorunda. Paniğin zıttı nedir? Sakinlik, güven, olumlu beklenti, iyiye yorma. A'da nourishment, beslenme. Sınav sonucu hakkında beslenme ifade edilmez, mantıksız. C. Damage, hasar, zarar. Panik negatif bir duygudur. Zarar da negatiftir. Eğer baba zarar bekleseydi paniği paylaşıyor olurdu. Ama yazar paylaşmadı diyor. Bu şık yapısal olarak elmiş. D. Teaching, öğretim. Sınav bitmiş, sonuç bekleniyor, öğretim zamanı geçmiş artık. Sadece bunu beklemenin zamanı. B. Hopefulness, umutluluk. Panik, kötü bir şey olacağı korkusudur. Umut iyi bir şey olacağı beklentisidir. Optimizm babanın bu pozitif duruşunu tam olarak karşılar. Yapısal zıtlık, panic versus optimism bizi doğrudan şıkka götürür. Bu soru burada çünkü tek bir anlamını bildiğin o basit kelime sınav puanını sessizce çalıyor olabilir. Ill kelimesinin gizli yüzünü görelim. Özne kim? Protected father. Fiil ne? Wouldn't let, izin vermez. Koruyucu bir baba neye izin vermez? İyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Elbette kötü bir şeye. Çocuğuna gelecek negatif bir unsuru engeller. B. Instruction, eğitim. Babalar eğitime engel olmaz, tam tersine destekler. Koruyuculukla eğitimin engellenmesi arasında mantıksal bir bağ yoktur. C. Optimism, iyimserlik. İyimserliğin gelmemesine izin vermemek olmaz. Baba neden çocuğunun mutlu olmasını engellesin? D. Stage, aşama. Anlamsız bir tamlama olur. Ama A. Harm, zarar. Ill kelimesi burada hastalık değil, Eski kullanımıyla kötülük, zarar, musibet anlamındadır. Protective, koruyucu kelimesi bizi doğrudan bir tehdit algısına iter. Tehdit ise harm kelimesiyle eşleşir. Koruyan kişi zararı engeller. Denklem bu kadar basit. Bu soruyu çözüyoruz çünkü sınav stresiyle biyolojik mantığı nasıl unuttuğunu sana ispatlayacağım. Bitki ne ister? Cevap çok net. Öznemiz ne? Plant, bitki. Eylem obtains from the soil. Bir bitki hayatta kalmak için topraktan ne çeker? A. Evidence, kanıt. Bitkiler kanıtla beslenmez. Bitkiler mahkemeye çıkmaz. C. Damage, hasar. Topraktan hasar aldıysa ölür ama cümle bitkinin yaşadığını ve bunun bir özellik, unique olduğunu anlatıyor. D. Proof, ispat. A şıkkıyla aynı mantık hatası. Soyut bir kavram. B. Food, gıda, besin. Nourishment bir canlının yaşamını sürdürmesi için gereken yakıttır. Bitki biyolojisi bağlamında bu, su ve mineralleri, yani bitkinin yemeğini kasteder. Yapısal olarak need, ihtiyaç duymak fiili bizi hayati bir kavrama, yani gıdaya götürür. Bu soru paragraftaki sebep-sonuç ilişkisini okumanın kelime ezberlemekten neden daha önemli olduğunu kanıtlıyor. Yapımıza bakalım şimdi. Training was exhausting. Süreç zorlayıcı, but ama it was worth it, değdi. Neye değdi? Sürecin sonundaki şeye. Süreç ne? Antrenman. Son noktamız madalya. Madalya antrenmanın neyidir? B stage, aşama. Madalya bir aşama değildir, finaldir. Aşama sürecin ortasıdır, outcome sürecin sonudur. C, ill, kötülük. Madalya kazanmak kötü bir şey değildir, worth it değdi dediğine göre pozitif bir şey oldu. D, Instruction, talimat, alakasız. Ama A, result, sonuç. Cümle bir sebep-sonuç ilişkisi, cause effect kuruyor. Çalışmak sebep, madalya sonuç. Outcome kelimesi out, dışarı ve come, gelmek köklerinden gelir. Yani sürecin dışına çıkan nihai bir ürün demektir. Result bu çıktının tam karşılığıdır. 7 soruyu da devirdik. Dikkat ettiyseniz soruların hiçbirini instruction öğretim demektir. O yüzden cevap B diyerek çözmedik. Hep yanındaki kelime ne istiyor, bağlaç ne diyor diye sorduk. İşte size bu tür sorular için sınav kurtaran iki altın kural. Kural 1. Sıfat kontrolü. Boşluktaki veya altı çizili kelimenin önünde bir sıfat var mı? Soru 3'te real evidence diyordu. Şıklarda real estate ve real optimism o bağlamlarda çok sırıtır. Sıfatlar ismin kimliğini ele verir. Sıfatı okumadan isme karar vermeyin.
Kural 2. Özne yüklem uyumu. Soru 5'te father wouldn't let, baba izin vermez ifadesi vardı. Yüklem izin vermemek olunca nesnenin istenmeyen bir şey olması şarttı. Şıkları sadece kelime anlamı olarak değil, istenilen mi, istenmeyen mi diye ikiye ayırın. Basit bir filtre size %50 şansla baş başa bırakır. Bugün yaptığımız 7 soruluk seri antrenman buzdağının sadece görünen bir kısmıydı. Sınavda bu mantığı kurabilmek, saniyeler içinde burada zıtlık var, cevap negatif olmalı diyebilmek bir refleks işidir. Ve refleksler doğru antrenmanla gelişir. Belki şu an hocam mantığı anladım ama kendi başıma yaparken zorlanıyorum diyorsun. Veya benim hatam kelime değilmiş, stratejiymiş diye düşünüyorsun. Eğer skorunu değiştirmek ve İngilizceye bakış açını kökten yenilemek istiyorsan sana bir teklifimiz var. Choose2Talk olarak bu stratejilerin senin seviyene ve hedefine nasıl uygulanacağını konuşmak için 15 dakikalık ücretsiz bir strateji görüşmesi hediye ediyoruz. Bu bir satış araması değil. Bu senin nerede takıldığını analiz ettiğimiz ve sana özel bir yol haritasını çıkardığımız bir koçluk seansı. Aşağıdaki linklere bak, sınavını şansa bırakma, stratejiye bırak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.